Merhabalar arkadaşlar. Minecraft Hardcore 1.8 Survival'ın son bölümüne hoş geldiniz. Son derken son bölüm değil, şu anda çektiğim bölüm. Yani yeni bölüm. <laughs> Ne diyeyim artık, uf kafam karıştı. Hatırladığınız üzere en son acı çekmiştim. Ölmek üzereydim. O yüzden zaten menüde açtım. Her an ölebilirim diye videoyu girerken gebermeyeyim diye. En son firardaydık. Şu anda firarı elimizden geldiğince düz bir şekilde değerlendirip evimize kaçıp yemeğimizi yiyip karnımızı doyurup karnımızı doyurmuşuz en son. Yukarıda saklanıyoruz. Yukarıda saklanırken tabii ki bize her türlü saldırı yapmaya hazır örümcek kardeş ve zombiler. İnek de aradan çıkıyor. Zombileri kendini feda ediyor. Bu arada Berk hızlıca kaçıyor ortadan ve kendi kıçını kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Efendim bu sırada Berk'in canı doluyor. İnekler köşede kaldı. Tavuktan da eti kaptık. Güzel bir şekilde ilerlerken köyüm nerede? Köyü kaybetmiştik. Köy yoktu ortalarda. Abi. Tabii. Yaklaşık uzun bir süre büyük ihtimal benim bu köyü aramamla geçecek. Sanırım ben köyden çok uzaklaştım. Ama şu mantar ağacının bir kısmını aldıysam o zaman köye yaklaşmışım demektir. Ki hiçbirini yememişim. Aslında birazcık gündüz olsa da köyümün güzel insanlarını arkada bırakmış olsam da efendim. Oh! Oh! Hop, kaçmam lazım. Öldüm. Yoksa öldüm. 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 Bu zombilerle başa çıkmaya değmez. Değmez arkadaşlar. Etim var mı? Etim de yok. Ya kısacası biz sıçtık sanırım ama şu anda müzik de fazla fazla geliyor. 10 dakika dayansak kafi. Efendim olmazsa buraya bir tane geçici kulübe yapacağım. Ondan sonra evimi aramaya gideceğim. Keşke bir önceki bölümü izleseydim de nerede kaldığımı hatırlasaydım. Evimin nerede kaldığını daha doğrusu. Çünkü ben böyle yerler hatırlamıyorum. Ama şu ormandan dümdüz devam ederek sanki doğruya doğru gideceğim. Çünkü ben jungle hatırlamıyorum etrafımda. Jungle hatırlamıyorum fakat benim canımı yakmaya tenezzül eden bir sürü arkadaş var. Efendim. En azından bir rotten flesh yiyelim ve anında zehirlenelim. Tabii ki bir klasik olarak zehirleneceğiz yani. Efendim. Şu anda arkadaşlar iki vuruşa geberecek kadar canım var. Ve efendim ve olmaması gereken şeylerden biri bu. Olmaması gereken şeylerden biri bu. Sadece 3 dakika geçti. O bile geçmedi. 2,5 dakikadır hayatta kalmaya çalışırken suyun içinde saklanmaya çalışmak çok büyük bir hata. Bunun ne kadar saçma bir şey olduğunu el alem biliyor. Efendim olmazsa gündüz olana kadar bekleyeceğiz. Çünkü Skeleton kardeşler affetmez. Zombiler affeder ama Skeletonlar yok eder.
Bu herkes tarafından bilinen bir Minecraft kuralıdır. Efendim, köylü zombimiz varsa yakında köyümüzde durabilir. Köydeki evime ulaşacağım zaman yaşayacağım rahatlamayı ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Efendim, adeta bir sevgi çınarı, mutluluk ve koşamamanın verdiği sinir bozukluğu. Allah'ım, aynı yerlere gelip duruyorum. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. İnek. İnek gel. Oo! Oo, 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 teğet geçti. Vallahi kulağımın yanından geçti. Abi atlar var burada. At yoktu benim başladığım yerde. At kardeş. Ya farma ihtiyacım var. Bir şeye ihtiyacım var. Açlıktan da ölebilirim. <gasps> Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Bir dakika. Buradaki bu ağacı aldığıma göre, buradaki bu ağaca bir hamle yaptığıma göre şuradaki ormanın içerisinden karşıya geçmeye çalışacağım. Bence en pratik hamlelerden biri bu olacak. Ya da evimi sonsuza kadar terk ettim. İkisinden biri. Bir dakika, yiyecek var mı? Bol var. Of. Of. Koy. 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 Koy, bir tane daha koy. Bir tane daha koy. Hadi iç şunları. Ye şunları. Ye şunları güzelim. Bu kadar az canın kalmış. Bu kadar az canın kalmış. Yapma yani. Zaten 2 kuruşluk dünyada. No. O. O güzel. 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 Ye şunu da güzelim. Ye şunu da. Şimdi hangisi eksik elimizde? Kırmızı var, şey yok. Tamam. Senden birazcık yapalım. Bana saldırana kadar bunlar canım dolar belki. Çıkıyor mu? Bu fıtı fıtı sesler hiç hoşuma gitmedi ama. Mantar çorbası yapalım derken bok yoluna gitmeyelim. Efendim. 10 tane bundan var. Diğerinden yok ya. Ben ne yaptım? Diğerinden yok. Asıl önemli olan diğeri. Bu. Hadi be, bir şey çıksa keşke senden. Çıktı. 2. Şu anda yanımda hiçbir tehdit yok yalnız ha. Neden burası bu kadar sakin? Korunmuş bölge mi acaba? Vallahi bilmiyorum. Bu sesler hoş değil. Birileri ölüyor. Oo! Damaj. Ultra damaj yedik. Sakin. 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 Ulan anasını satayım. Normal survival oynasak ya şu minimap'i vallahi yüklemem lazım. Yüklemeyen aklıma sıçayım yani. Yüklemiş olsaydım şu anda bu problemleri yaşamıyor olacaktım. Çünkü ben böyle yerler hatırlamıyorum ya. Vallahi billahi hatırlamıyorum. Yürüyeceğiz, bulacağız bir şekilde kardeşler. Efendim koordinatları da yazmadık. Bir dakika. Sanki huzura ereceğim bölgelere geliyor. Hop kardeş, bir dakika. Sen orada dur. Sen orada dur. Olmazsa senin abi.
Bu ne yaprak? Lav ne alaka? Ben nerelere geldim? Abo. Abo ana. Oha, kafam kadar tavşan. Kardeş senin etini alalım biz. Ben galiba başka bir yere yerleşeceğim. O yüzden coal'um 44 tane var. Güzel. Uf, cobblestone'um sürüyle var. Yine ev kurabilirim yeni bir yere. Yine ev kurabilirim yeni bir yere. Fakat böyle yani düzlük bir alan lazım bana. Onu nasıl çözebilirim şimdi? Tepeden şöyle ben tepeye hayvan gibi blok çıksam. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra bu çıktığım bloklardan şey yapsam. Etrafı gözetlesem ve köyü görsem. Nasıl bir fikir olurdu acaba? Çünkü etraf çok geniş. Etraf gerçekten çok geniş. Yani bu ormana girdik de ne tarafından çıkacağız sorusu kafamı oldukça bulandırdı, karıştırdı. En azından bir iz bırakmak adına uzun ve köy. Lel. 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 Gel bakayım. Gel tavşancığım. Bu kadar yukarıda ne işin var? Bu kadar yukarı gelirsen benim gibi böyle kekolar tarafından avlanırsın. Oha, avlayamadık. Kaçtı. Neyse, no problemo. Şimdi efendim köyümüzün tarlasına güzelce gidelim. Şu tavşan kardeşi de bir yok edelim. Ver etini bakayım bana, ayağını, her neyse. Şimdi koyun. Koyun sen de işime yararsın. Senden de bir et çıkıyordu. Güzel. Şimdi et manyağı olacağız arkadaşlar. Güzel. Ha. Hmm. Bir dakika, o bizim köy değil mi? Umarım bizim köydür. Ha, başka köy mü buldum yoksa? Benim köye pek benzemiyor burası ama. Benziyordu bir. Hah, benim ev ya. Tamam ya. Tamam ya. Kendimden utanmam lazım ya. Köyümü tanımıyorum. Bu evi de güzelleştirmek lazım. Hiçbir şey yokmuş zaten chest'te. Ne olacak yani? Oo, iron ingot. Setimizi yapacağız o zaman. Şimdi buraya et namına neyimiz var? Bu var. At. Pişsin. Al. Et namına başka ne var? Rabbit hide. Rabbit food. Başka bir şey yok mu ya? Tavuk eti. Ulan bu kadar mı et topladık biz toplaya toplaya? Ah, yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Bir tane çöp chest'i yapacağım ya. Çöpleri atacağım içine. Ah, şimdi kendimize bir armor kasalım. Benim şimdi neyim var bir dakika. Ayaklığım var. Ayaklığım varsa kalanını yapmak gerekiyor. Hıms. Ayaklık, kafalık. Buyur. Böyle bir pantolon dizerim. En son ise Şunu şöyle alırım. Bu da benim chest plate'im. Setimizi tamamladık. Artık gönül rahatlığıyla dolaşabilirim diye düşünüyorum. Itemlarım da var. Bir tek diamond'ımız var. O diamond bir işe yaramayacak bu noktada. Başka ne yapabiliriz ki? Gold'larım var. Gold'larla belki bir şeyler yaparız. Onu yapmadan önce şöyle. Şöyle. Aynen kardeşim. Blokları koy. Aynen. Fazlalığa gerek yok. Yer kaplamasın. Daha çok yer kapladılar. <laughs> Allah'ım ya. Dur. Bundan da yapılıyordu galiba artık. Evet, yapılıyor. Güzel. Bir dakika. 3 tane yapabiliyor muyuz başka? Okey. Güzel. Güzel. Şunu da yandan pasla. Şunu da yandan pasla. Şunu da şöyle pasla. Tamam. Saplingler çöp. Saplingleri buradaki kardeşlerin yanına atalım. Cobblestone'u birleştir. Rotten Flesh'ler her türlü ihtiyacı gerekirse karşılamak namına bulunması lazım. Diorit siktir et. Efendim, Black Wool'u at. Kemikler dursun. Arrow'u at. Wood Plank'i at. Saplingler go. Diğer mantarım nerede? Burada. Efendim, bir sürü şeyimiz var. Binlerce malzeme. Efendim. Bence şu seedleri belki ekebilirim. Şu seedleri ekersem belki insanlık namına hayırlı bir şey yapmış olabilirim. Ama bizim tarlalarda da hiçbir bok yetişmiyor ki kardeşim ya. Nasıl bir tarla ben anlamadım yani, bu kadar verimsiz olamaz. Arkadaş, yapacağınız tarlanın ağzını sıçayım ben ya. Vallahi. Tamam, çok güzel. Tamam, bir ikinizden ekmek çıkar zaten. Bu kalanlarından bir bok çıkmaz ki. Ha, şu köşede bir şeyler var. Bu köşedekilerde wheat mi? Çok güzel. Nice. Nice. Ver şunları bakalım. Dik şöyle. O suyumuz bol olsun. Yarasın yarasın. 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 Koy malzemeyi doldur gitsin ya. Bakalım bizim havuçlarımız, patateslerimiz nerede? Galiba burada havuç ve patates namına hiç bok yok. Neyse, çok da büyük bir problem değil. Efendim, gereksiz malzemelerin hiçbirini temin etmeyeceğim. Şimdi şu wheat'ten bir tane ekmek yapabilirim kendime. O da yiyecek namına köşede durabilir. Şöyle. Evimde diğer odaya giriş burası. Şu evi birazcık düzeltmek lazım ya. Böyle böyle olmuyor yani. Şöyle yapacağım. Bir dakika, burası değil. Aynen, boşalt burayı be.
Aynen. Seni de bir alalım. Kardeş seni de bir alalım. Evimi birazcık genişleteyim bari yani. Kapısız olsun. Zaten kapıya ihtiyaç yok arkadaş. Aynen. Aynen. Abi, kapıya kim ihtiyaç duyuyor ki zaten bu devirde? Tamam. Yaptık mekanı. Şimdi al şunları güzelim. Şöyle, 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 şöyle. Temiz ya. Temiz. Şurayı da açtık mı da tamamdır. Okey. Okey. Mükemmel. Ferah bir evimiz oldu. Daha sonra dekore ederiz burayı. Şimdi yapacağımız bazı önemli işler var. Şimdi ilk önce gerizekalılık yapmayıp yemeklerimizi teslim almak. Ama çok da yemek varmış arkadaş. Abi inventörü doldu. Şaka. Şaka. Abi şaka mı bu? Şaka mı bu? Allah'ım ya. Uf, vallahi çektiğimiz çile çile değil ya. Vallahi ben anlamıyorum hiçbir şey. Niye böyle ya bu dünya? Niye böyle? Ah kapıyı at. Umurumda değilsin kapı. Kapı umurumda değilsin. Kapı zerre umurumda değilsin. Neyse. Ben buraya kaçak bir kat çıkarım belki daha sonra. Şimdi işimize devam edelim. Yemek avı. Önemli olan şeylerden biri bu. Yemek avı. Bir dakika ya. Bone meal mı? Abi. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Ekmeğin alasını yapacağım. Umurumda değil. Umurumda değil. Gelin kardeşim siz. Aha patates. Sizlerden bayağı bir şey çıktı. Çok güzel. Bayağı güzel bu haber. Süper, daha ne olsun. Potato. Potatolarım duruyor. Potatoları yiyebiliyorduk. Çok fazla vermiyordu galiba ama. Nerede potato? 10 tane potato yaptık. Potato ile ilgili bir seedimsi bir şey var mı? Bir bokum yok galiba. Galiba gerçekten bir bokum yok. Buraya seedleri döşeyebilirim belki. Aynen döşeyeyim. Bence bir zararı yok. Ekmek çıkar. Evet. Tamam. Şimdi sizlerden nasıl ya? Uf uf uf. Uf uf. Ekmeklere gel bak. Bunların hepsi ekmek olacak. Allah Allah, ne yerim sizi be. Ne yerim sizi be. Of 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 of. Of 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 of. Wheat'in alasını yapıyoruz. Wheat'imiz nerede? Nerede bizim orada güzel wheat'imiz? Kardeş ben göremiyorum wheat'imi. Bir dakika, gözler kör oldu. 9 bilmem ne. Aa, uykuluyum ya. Gecenin bir saati 7.
Kaç tane çıktı? 9. Allah belanı versin. 10. Güzel. Güzel. 10 tane koymuştuk zaten. 18 tane seed'imiz oldu. Yani bu bereket değil de nedir şimdi arkadaşlar? Bu bereket değil de nedir arkadaşlar yani? Emeğe saygı artırıp. Of, patatesin dibi. Allah'ım. Allah'ım, bu kadar çok patates görmedim hayatımda. Siz nesiniz ya? Bu patatesten bir bok oluyor mu koyunca? Bir bokum olmuyordur. Neyse. Bunları fırında pişirebiliyor muyuz? Bir deneyek. Kızarmış kumpir yaparız anasını satayım. <laughs> Bir dakika ya. Şimdi hangi iki eve bağlamıştık biz? Tamam, bu eve bağladık. Gel seni de bağlayalım. Gel güzelim, gel. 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 Aa, şöyle. Şöyle şık bir şey yapalım. Şöyle şık bir şey yapalım. Dolduralım burayı. Gel sen de kardeşim. Tam karşıma geliyor mu? Burada ne geliyor? Karşıma bu geliyor. Hop. Süper. Süper süper süper. Şimdi malzemeleri patlatıyoruz. Güzel. Bitti mi? Cobblestone'ları koyalım. Of. Evim şekil. Evim şekil. Vallahi müstakilliğin dibine vurduk. Efendim açık bir yer varsa burası da kapı tepemiz. Hata yaptım. Sorry. Şöyle. Of, inanılmaz güzel bir ev. Bir dakika. Kapıyı buradan açıyorum. Bir dakika. Olayı... Aa! Yapma şunu. Bir dakika arkadaşlar. Şu anda deneyimi yapıyorum. Deneyim derken evim nasıl oldu? Kapıyı buradan açtık. Buradan çıktık. Böyle yürüdük. Elimizde torç var mı? Neden torç yok? Var. Yere bir tane koydum torç. Tamam mı? Burası ana salon. Burası yine koridor. Burası misafir odası. Misafir odası da berbat oldu anasını satayım. Bu ses neydi ya? Korkutmayın beni. Pişiyor musun sen? Oo, pişiyor. Ne çıkıyor acaba? Gerçekten kumpir çıkacak mı arkadaşlar? Acaba kumpir çıkacak mı? Çünkü patates çiğ çiğ yenmez, güzel olmaz. Kabuğunu soysan ayrı bir dert, soymasan ayrı bir dert.
Of. Harikulade. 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 Ben bu olayı çok sevdim. Harikulade. Kızarmış patates. Daha ne olsun yani. Efendim bildiğimiz French fries ya da elma dilim patates gibi olmasa da bütün <laughs> bir patates kızarmış olsa da ben bunu acımadan yerim yani. Sonuçta keyfimiz yerinde. Her şey yolunda. Patatesler de benim gibi mutlu. Karnıma gelecekleri için ben çok mutluyum. Ah, daha fazla bir şey demiyorum. Nerede bizim wheat'imiz? 10 tane. Neyse bunlardan da bir bok yapacağız artık. Şunlardan. Ekmekleri de doldurduk. Biraz yavaş pişiyor. Onun taktiği de şudur arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Böyle al patatesleri. İkinciye boşalt. Hatta bunu da al. Şöyle. Şöyle kalan patatesleri de şöyle bırak. Öyle 3 kat hızlı gitsin. Topla patatesi. Canımsın. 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 Başka ne var? Güzel. Güzel. Oh, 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 oh. Ortalık bereketli ya. Ortalık bereketli. Ben ne diyeyim artık. Yani insan karnını doyurduğu müddetçe mutlu olabiliyor. Bakalım kaç kalp dolduruyormuş. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Uzun süre aç kalmam diye umuyorum ben bunlarla. Bir sürü etim var. Efendim yani bu inventörümdeki yemekleri kategorize edememenin, daha doğrusu itemları kategorize edememenin yemeklerdir, efendim, itemlardır, bloklardır filan diye acısını şu anda çekiyorum. Çünkü modpack olmadığından backpack gibi çanta kafası daha saklayabileceğimiz, alanımızı büyütebileceğimiz bir mod bulunmamakta. Ama kaderimize boyun eğiyoruz. Elimizdeki kollarla yeni maceralara bam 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 diyeceğiz. Neyse arkadaşlar, bu bölümde görüşmek üzere. Yeni bölümlerde hepinize bekliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız videolarımızı takip edebilirsiniz. Direkt evinize kadar e-maili getiriyorlar. <laughs> Neyse. Bay bay.